Dünyanın en yüksek dağı olan Everest hakkında bilmeniz gerekenler. Olağanüstü bir güzelliğe sahip olan Everest, dünyanın en yüksek dağıdır. Hal böyle olunca her yıl binlerce, hatta milyonlarca insan Everest Dağı'na gidiyor. Özellikle dağcılar, dünyanın en yüksek dağının zirvesine ulaşmanın hayalini kuruyor. Ancak bazen tırmanış sırasında dağcılar hayatını kaybediyor. Bu da Everest Dağı'nı hem korkunç hem de ilginç bir yer yapıyor. Sizler için Everest Dağı kaç metre, nerede, tırmanmak kaç gün sürüyor ve tırmanış sırasında kaç kişi öldü gibi konuları ve çok daha fazlasını anlattık. Everest Dağı nerede ve nasıl gidilir? Dünyanın deniz seviyesi üzerindeki en yüksek dağı olan Everest sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yüksekliğindedir. Himalayalarda yaklaşık yirmi sekiz derece kuzey enlemiyle seksen yedi derece doğu boylamında, Çin-Nepal sınırı üzerinde yer almaktadır. Everest'e, Lhasa ve Katmandu üzerinden gitmek mümkündür. Katmandu üzerinde gittiğinizde dağın kuzey tarafına ulaşabiliyorsunuz. Lhasa üzerinden Everest'e gitmek için ise öncelikle Wien, Şanghay, Pekin ve Chengdu gibi şehirler üzerinden Lhasa'ya gitmeniz gerekiyor. Daha sonra Lhasa'dan otobüse binerek Everest'e ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca Everest'e giriş ücreti on bin ila otuz bin dolar arasında değişmektedir. Dünyanın en yüksek dağının adı nereden geliyor? İngiltere'nin Hindistan Sömürge Yönetimi'nin Kadastro Genel Müdürü George Everest'ten sonra yerine Andrew Waugh geldi. Waugh, dağın isminin Everest olmasını öneren bir teklifi Londra Kraliyet Coğrafya Cemiyeti'ne sundu ve teklif kabul edildi. Bu teklife birçok kez itiraz edilmesine rağmen, bin sekiz yüz altmış beşte dünyanın en yüksek dağının adı Everest oldu. Böylece Everest adı tüm dünyada kullanılmaya başlandı. Türkçe'de Everest adı belirlenmeden önce dağın Tibetçe yerel adı Çomolungma'nın Osmanlı Türkçesine uyarlanmış versiyonu kullanılıyordu. Everest Dağı'nın oluşumu ve özellikleri. Büyük Himalayaların oluşumu, Miyosen bölümde yaklaşık yirmi altı yirmi yedi milyon yıl önce, Hindistan Yarımadası ile Tibet Yaylası'nın birbirine yaklaşmasının yol açtığı jeolojik tortul havzalardaki sıkışmayla başladı. Bunu izleyen evrelerde Katmandu ve Kumbu napları sıkışıp yukarı doğru çıkarak birbirlerinin üzerine kıvrıldılar ve ilkel bir dağ sırası oluşturdular. Kuzeydeki arazi kütlesinin toptan yükselmesi bölgenin yüksekliğini artırdı. Napların yeniden kıvrılmasıyla bölgenin tümü yeni bir tabakayla örtüldü ve Pleistosen bölümün, yaklaşık iki virgül beş milyon yıl önce, Mahabharat evresinde Everest Dağı ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan yılından beri yapılan araştırmalar, Everest Dağı'nın her yıl kuzeydoğuya doğru birkaç santim ilerlediğini ve bir iki santim yükseldiğini göstermektedir. Bu bilgiye göz önüne aldığımızda, Everest'e tırmanan herkes aslında farklı yüksekliklere tırmanmış olur.
Everest sayısız kaya katmanından oluşmaktadır. Dağın alçak kesimlerinde yer alan kayalar, üzerinde magmatik granitlerin bulunduğu metamorfik şistler ve gnayslardan meydana gelir. Daha üst kısımlarda tortul kayalar bulunur. Zirve piramidinin altında ise Yellow Band, sarı bant adı verilen kireç taşı vardır. Everest'in iklimi. Dünyanın en yüksek dağı olan Everest Dağı, troposferin üçte ikisini geçerek oksijenin az olduğu üst katmanlara ulaşır. Oksijen eksikliği, hızı saatte yüz kilometreye varan sert rüzgarlar ve zaman zaman yetmiş dereceye kadar düşen aşırı soğuklar, yukarı yamaçlarda herhangi bir hayvan ya da bitkinin yaşamasına olanak vermez. Everest'in en soğuk olduğu zaman Ocak ayıdır. Bu ay sıcaklıklar otuz altı ila altmış derece arasında değişmektedir. Temmuz ayının gündüz vakitlerinde ise sıcaklık on dokuz derece civarında seyreder. Everest'te yapılan ilk başarılı tırmanış. bin dokuz yüz elli üç senesinde İngiliz Kraliyet Coğrafya Derneği desteğiyle John Hunt liderliğinde iki ekip oluşturuldu. İlk ekipte Tom Bourdillon ve Charles Evans vardı. Kapalı oksijen sistemi kullanan bu ekip, yirmi altı Mayıs'ta güney zirvesine ulaşmalarına rağmen Bourdillon'un babası tarafından geliştirilmiş olan kapalı oksijen sisteminin donması sebebiyle tırmanışın son aşamasını gerçekleştiremeden geri dönmek zorunda kaldılar. İkinci ekipte ise Edmund Hillary, Tenzing Norgay ve Ang Nyima vardı. Açık oksijen sistemi kullanan bu ekipten Edmund Hillary ve Tenzing Norgay yirmi dokuz Mayıs saat on bir otuzda Everest zirvesine ulaştı. Ang Nyima ise sekiz bin beş yüz on metrede tırmanışı bırakıp tekrar inişe geçti. Everest tırmanışının en zorlu etaplarından bir tanesi günümüzde Edmund Hillary anısına Hillary Step olarak anılıyor. Everest'e tırmanmak kaç gün sürer? Everest'e tırmanmak isteyen bir kişinin yaklaşık altmış güne ihtiyacı vardır. Bu zorlu yolculukta Everest ana kampına gidiş ve dönüş on dokuz gün sürüyor. Kamptan dağın zirvesine tırmanmak ise yaklaşık kırk günlük bir süre gerektiriyor. Tarih boyunca Everest Dağı'na dört nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla kişi başarılı bir şekilde tırmandı. Apa Sherpa ve Phurba Tashi Sherpa, Everest'te tırmanma rekorunu paylaşıyor. Bu ikili, Everest'in zirvesine tam olarak yirmi bir kez tırmanmayı başardı. Everest Dağı'nda kaç kişi öldü? Everest'in zirvesinde bin dokuz yüz yirmi ikiden beri iki yüzden fazla dağcı hayatını kaybetti. Ölenlerin büyük çoğunluğunun cesetlerinin buzun ya da karın altında kaldığına inanılıyor. Yaşanan bu ölümlerin en büyük nedenlerinin zorlu hava koşulları ve tecrübesizlik olduğunu söyleniyor.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no Cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just